Herkese selamlar. Öncelikle yeni bir Wolfenstein New Order videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oynamaya devam edeceğiz. Ee, videodaki teknik kusurlardan dolayı özür dilerim. Ee, yani birkaç gündür hastayım. O sebeple anca toparlanabildim. Şimdi çekiyorum videoları. Yani, yani öyle. Videolar stoktu bu hafta izlediğiniz çarşamba, perşembe videoları stoktu. Cuma günü çekiyorum bu videoyu. Pazartesi göreceksiniz siz ama neyse, hadi bakalım. Başlayalım. Hocam reklam bitti. Ee, devam edelim oynamaya. En azından press enter diyelim. Bu seriyi seviyorum. Hem oynanış hoşuma gidiyor hem de e, kanala bir çeşitlilik olması açısından oynuyorum. Risam desene. Çok korkunç bir yerde kalmamıştık ama. Einharz. Einweil. Yok. O çok İngilizce oldu. Ne diyor şimdi görevde? Bir saniye hocam. Şimdi burada ha ha perkler var burada. Ben de hiç <laughs> şey olmadığından dolayı headshot diyor. Ben top komple shot atıyorum hocam. Yani headshot değil. Deadshot'in komandoları tamam. Tamam. İkinci kısma geçmişiz. Fergus Timeline. Tamam şimdi. Hmm, tamam. Ha, Naziler Ashley'umu şey yapıyorlar. Anya'yı aldılar. Ee, onu bulmam lazım ve buradan çıkmam lazım diyor. Bu ne? Bir tık korkunç olay da dur. Ha, şey verecek. Göremedim ki bir türlü. Şuradan mı bakacağız? Tamam, şu anlık korkmamıza gerek yok.
Şimdi buradan buraya nasıl geçeceğim ya? Şurada bir şey var diyor. Heh, şuradaymış. Buralarda bir şey yok. Yani şu an gerilim oyunu minvalinde yürüyor olaylar. Tamam, doğru. Şuradan yuvarlanacağım o zaman da. Arkadan açılıyor diyor. Heh, ana kapıları buradan açıyormuşuz. Tamam. Aha. Almanlar geliyor. Hocam hepinizin içinden geçeceğim hocam. Almanlar geliyor. Aa! İçinden geçiyoruz hocam Almanların. Arkamda mısın? Oğlum. Bunlar ucuz numaralar. Kurtulamazsınız. Bize sü- bir süper soldatın lazım. Bize bir süper asker lazım. Başka türlü indiremem yoksa. Şimdi nereden geçeceğiz peki? Güzel güzel. Oyun biraz geriyor ama zevkli yani. Ya da ben bir tık caniyim bilmiyorum. Heh, açmışız buradan arka kapıları. Hey orada dur bakalım. Hocam sizin güttüğünüz koyun kadar. Yani illa bu muhabbete girdiysek Tesla Grenade. Üh. Nasıl alacağız Tesla Grenade'i? Al. Al Tesla Grenade. O shotgun knives. Oh, dur. Dur hocam bir saniye bekle bekle. Bekle hocam. Bak bekle ne yapıyorum bakın. Hocam bakın beni deli etmeyin. Oha tanka bak. Hocam bu ne?
Bu ne ki? Oo. Vespa drone'u e, silahsız insansız hava aracıdır. E, son kırklarda geliştirildi. Hmm. Ha, lazer toplarıyla ve ramjet motorlarıyla. Oha hocam. Öl geber. Rokete bak. Öl ki. Aha, mermi kalmadı. Handgun'ı ver. Hocam bu ne ya? Mermi bitti ya. Deadpool gibi on iki mermi mi sayacağım şimdi? Bana mermi ver. Bana mermi ver. kırk beş mermi. Tamam. Bak Anya'yı bulduk. Ama şimdi ben mermi arıyorum. Ver mermileri. Ver mermileri. Ve bu arada kamerayı yanlış ayarlamışız ya. Kusura bakmayın, en sonki şeyde kaldı. Şöyle ayarlayacağız. Ver mermileri. Oha. Light'ları maxledim de. Handgun'ınkini şey yapmışım. Shotgun'ın mermisi var ama Assault Rifle'ın mermisi yok. Resam diyorum. Başka ortada mermi alabileceğim bir yer var mı şurada falan? Yok mu? Mermi alabileceğim bir yer yok sanki. Tamam, olmadı handgun'ı ver. Sen bana handgun'ı ver yani. Başka türlü mermi alabileceğim bir yer yok galiba. Alıyoruz kızı. Götürüyoruz hocam. Kaldırdık. Anya'yı kurtardık. Kız, ama kız bir ölmüş sanki. Zombi olmasın da. Zombi falan olursa şimdi çok şey. Arabaya da bindirdik kızı. Aa, uyumuşuz, uyanmışız. Ondan sonra bu Nazi eleman gelmiş. Tutuyoruz. Aa, o Alman'a, Alman ona çarpıyor. O Alman'a çarpıyor. Olaylar büyük. Hocam araç kullanırken de uyulur mu ya? Karanlık bir distopya. Uuu. Iıı.
Adama bir tık acıdım ya. Sen bir askersin diyor. Savaşabilirsin diyor. Sen kimsin? Polonca iyi değil diyor. U- sürüşe uygun musun diyor. Nereye gidelim diyor. Neresi olursa olur diyor. İnşallah oyun bu kadar değildir be. Gerçi hikaye hiçbir yere bağlanmadı ama. Çocuğun anne babasını Nazi öldürecek galiba. <laughs> Burada da bir asker varmış. Bir saniye hocam. Poloncam iyi değil diyor. Polonya'da insanları öldürmüşler. Öldürdü Naziler, ondan dolayı vuruyor herhalde. Hocam şu anda hiçbir şey anlamıyorum ya. İyi misin?
Hayır.
Ne oldu anne?
Çektirmedik.
Tamam.
Oh canım teyze, çektirmedik. Öyle bir bağırdım ki iptal. <coughs> Ama öğleden sonra bir daha
Anlamadım hiçbir şey ya. Teslim mi olacağız falan diyor da. Hiçbir şey anlamıyorum ki. Nazilerin ne yaptığını öğreniyor herhalde. Atom bombası falan mı yapmışlar? Hmm. Gelen herkesi öldürmüşler.
Hocam böyle duygusal sahneleri ara odaklanamadığım zaman hoş olmuyor ki.
I am a trained and experienced field coordinator working on behalf
İğrençsin hocam. Neyse, içeriden bir bilgi geldi. Videoya daha fazla devam etmem risk barındırıyormuş. Ee, o sebepten dolayı e, tabii daha devam edeceğiz oynamaya da. Siz bu kısmı görmeyeceksiniz. Ben bir kısıp geleceğim yani. Neyse, hepinize iyi günler diliyorum. Birazdan geliyorum zaten.
Strasse himself. Do you know how much misfortune you are
Yani e, yine geldik, gene geldik, gene buradayız. Attı oyundan hemen ama sıkıntı değil. Resum diyorum.
in if you do not release me? There is no point in keeping me here.
Eğer beni salmayacaksan beni burada tutmanın manası yok diyor.
I will be very lenient to you and the nurse and her family if you let me go immediately. You have my word on this.
Eğer gitmeme, hemen gitmeme izin verirsen diyor, şey yaparım, bir güzellik yaparım senin için gibi bir şey diyor. Beni burada tutman boşuna gibi bir şeyler söyledi de bilmiyorum. Hmm, güzel. Ne bulmuşuz peki? Hmm. Chapter üçe geçtik. Hocam ben o aradaki kısmı anlamadım ya. Ne oldu o ara... Ha. Splatter Protection'a ihtiyacı var. Şu kapıyı bir açsana.
I have been known to be just and fair when dealing with people like you. Do you realize who I am? It would serve you well if you stop what you are doing and release me!
Hmm. Bir de gözlük lazımmış. Oğlum bunu yaracağız ya. Oğlum yazık la. Yarmasak mı acaba? Burada mı? Hocam bunlar ortalığın bayağı bir içinden geçmişler. Biz bunları yarmazsak kimse yarmaz. Peki. Şimdi nerede bu gözlük? Ya bana gözünü gözünü yarayacağız gibi geldi. Ha, can upgrade'i iyi. Başka şurada bir şey olabilir mi?
Splatter Projection olmazsa sıkıntı diyor eleman. Tabi buralarda da yoktur şimdi. Ha, çıkış yok, evet buradan. Bunu yarmazsak. Ha bu, bu zaten bizim bagajda öldürdüğümüz adamdı. Yani oralarda ne oldu ben pek bilmiyorum. Özür dilerim, size sesini açamadım. Yani ben de duyamadım zaten. O yüzden e, şimdi e, video dışında konuşma sesini falan fullledim de. İnşallah bir şey gelir ses olarak. Ha, şuradaymış.
Understand, you damned lunatic, that I am superior to people like you.
Hmm.
Warum hörst du nicht, du Schwachkopf? Du bist ein gottverdammter Irrenanstaltsinsasse!
Oha. Hocam sen nasıl kaçtın ya?
Let me tell you how this is gonna work. I'm gonna ask you one question. You are gonna answer that question in a way I find satisfactory, and if you do not, I will saw your head off with this here appliance, you hear me? So here it comes. Where are you people keeping the captured resistance fighters?
Hmm. Direniş savaşçılarını nerede tutuyorsunuz diyor.
I don't know what you're talking about. There is no resistance. Zur Hölle mit dir und deinem verdammten Widerstand!
Senin direnişini
Stop, stop! Okay, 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 I tell you, damn it!
söyleyeceğim falan diyor şimdi de. Lanet olsun söyleyeceğim.
The resistance fighters, where are they?
Sesi açtık, güzel oldu ama be.
Eisenwald prison. But you'll never make it there. We have checkpoints everywhere, looking for you, looking for you, looking for you and the nurse. And soon they will find this place. And then you will be on your knees!
Yapıldı yapıldı diyor. Yakışıklı bir adamsın Blazkowicz. O kadar, benim kadar yakışıklı değilsin ama diyor. Ona dikkatli bak diyor. Yoksa seni bulurum ve sana zarar veririm diyor. O da anladım diyor.
Wybieramy się do Berlina.
Berlin'e gidelim hadi. Güzel, şimdi diyalogları açınca anlaşılır oldu ya.
For your mercy, Lord, as I look
Tanrı'nın için mer- Tanrı'dan merhamet diliyorlar şu anda.
grant us sound feet and silent breath
Hocam ama o Nazi asker bizim şeyimize nasıl bindi ya? O da çok merak et merak ettirdi beni.
Ihre Papiere.
and safe passage amidst hungry wolves.
Alarm! Take my hand. The road is not safe.
Adamın kafasını nasıl uçurdun ya?
You kill the Nazis. Here, I stay with car.
Arabayla kalacağım diyor. Sen Nazileri öldür diyor.
We wait for you here. Huh?
Senin için bekleyeceğiz.
Kill everyone.
Herkesi öldür. Biz senin için buradayız diyor da bir saniye.
You Nazi, messing with my friends.
Hiçbir şey.
We haul precious cargo. We have a train to catch.
Cidden kimse yok mu?
Go on! Shoot the Nazis!
Tamam tamam. Anya'nın dedeymiş bu. Ha. Hmm. Tamam, Nazileri vuracağım hocam da Naziler ileride mi? Herhalde beni görürsün. Oha oha. Hocam ben bende mermi kalma, mal- kalmadı bu arada. Mermi ver. Bir saniye bir tık. Bir tık ses kıs. Bak seni bir indireyim hocam. Aha. Hiç mermi yok mu? Yokmuş. Seni ben bir... Şimdi bak bir köpük gelirse hiçbir şey yapamayız. Şu assault rifle'ları ver de. Ya da şu handgun'ı ver bir tık. Hocam bir köpek gelirse hiçbir şey yapamayız bu arada. Gel gel gel.
Hocam ya. Mermi yok ki. Dur şimdi. Hocam mermi yok. Ne yapacağım bilmiyorum. Çok kanlı bölüm, çok kanlı bölüm oldu da mermi yok ki. Ne yapacağım şimdi? Mermisiz adam avlanır mı? Hı, kırk beş merminin olduğu yer. Tamam. Bir tık çökerek falan gitsem. Şöyle. Belki görmezler ha. Her halükarda görecekler çünkü adamı vurduk gözünün önünde. Dur şu birazcık daha yakına gelsin. Mermisini alırız. Ya öyle daha iyi olur en azından. Çok fazla şey yapmayız. Geliyor mu? Geliyor. Bir tık şey yapalım. Soteye yatıp adamlara öyle avlayacağım. Gel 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 gel. Gelmiyor musun? Sen kaçındın koçum. Köpek möpek de geliyor. Her bir bok geliyor yani. Şimdi köpek gelecek. Yani arkadaki köpeği de gördüm. Hocam köpek artık çok korkutmuyor ya. Bir şey soracağım. Bu köpekler kaliteli mi? Son, son şarjör. İnşallah bize bir şey, bir şey verirsin, yoksa delirtecek bu oyun beni. Şu şeyi durdursak iyi olabilirdi. Alarm çalıyor sürekli. Sinirim bozuldu. Geber puşt. Şimdi bunun köpeği gelir bir de. Uğraşamam köpekle möpekle. C E. Merak etmeyin, köpek gelmiyor. Köpek gelse sesini duyarız çünkü. Neredesin insan evladı? Hocam ben burada mermi kasacağım herhalde sizle savaşırken. Bilmiyorum, bana öyle bir şey, öyle geldi.
Şimdi. Ee, doğu, doğu kısmını temizle diyor. Anlamadım ya. İçeri mi gireceğiz acaba? Aa, burada her şey varmış. Oo. Hocam benim buradan haberim yok. İçeri gire-, girilebileceğinden haberim yok benim. Hocam çok gergin oluyorum bir de. Yaptığı şeye bak.
Well, that's that. Back to the car.
Dur şimdi arabaya geri döneceğiz. Şimdi birden bir köpek möpek çıkar diyeceğim. Ha zaten olay da on. Ha döndük zaten arabaya, anladım. Ha ben temizleyeceğim. O şekilde ilerleyeceğiz.
Road blocked ahead. Raise lift. Raise lift. Then we go.
Huh. Good aim for an old dame.
Hmm. Anya'nın grantması ne diyor? Ha. Tamam. Ya çok gergin ya. Hocam neyse bunu e, gelecek bölümde devam ederiz. Heyle, heyecan eğlencesi falan kaçmasın. Ben gereksiz yere gerildim çünkü. Tabii gitsek mi? O sırada karşıma çıkan köpekle. Dın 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 dın. Ya da boş ver. Bir pırtlattık bir. Şöyle sağ sol sıkabiliyorum halbuki. Ben niye hepsini tek tek sıkıyorum ki? Yağmur da yağıyor zaten. İçerisi bir tık soğuk sanki. Ya da kuru.
Ya normalde girerdim de şimdi canım hiç girmek istemedi. Hem burası çok sıcak hem de bölümün heyecanı pek kaçmasın istiyorum. Olmadı yani. Devam edelim mi? Bilmiyorum kaç dakika oldu bölüm ki. Neyse ben bir ona bakıp geleyim bölümün kaç dakika olduğunu, ona göre devam ederiz.